Laktoferin nedir? Laktofermin içeriğindeki önemli bir biyolojik protein laktoferin tüm memeli canlıların mukozal epitel hücrelerinde salınıyor. Mukozal hücrelerimiz şunlar arkadaşlar, tüm iç organ zarlarımız, işte ağız, burun, cinsel organlar gibi sıvılarda laktoferin üretilmekte. Mukozal tüm hücrelerde laktoferin reseptörü var ve üretiliyor. Bu çok fonksiyonlu glikoprotein tükürük, gözyaşı, sinovyal sıvı, sinovyal sıvı dediğimiz şey eklem arasındaki sıvılar, ter, beyaz kan hücreleri yani lökositlerimiz ve en fazla da anne sütünde bulunuyor laktoferin. Zaten dikkatinizi çekmiştir, emzirilirken bebekler kolay kolay hastalanmazlar. Hatta emziren anneler de çok kolay, hani altta yatan ciddi bir sağlık sorunu yoksa hasta olmaz. Neden? Laktoferin seviyeleri maksimum düzeydedir emzirme döneminde.
Evet, Serap Hanım, hemen geçmeyelim, o slayta gelelim. Ben böyle düz bir sunum olsun istemiyorum bunu. Benim yapmış olduğum toplantılarda zaten özelliklerinden bir tanesi de bu. Burası o kadar önemli ki şu birkaç benim edinmiş olduğum veya bana birkaç doktorun söylemiş olduğu bir bilginin de böyle bir altını çizelim. Doktorlarımızdan birisi demişti ki anne ne kadar emzirirse bununla ilgili daha da ilerleyen dönemde kendisi de sağlıklı. Bırakın çocuğunun sağlıklı olmasını, kendisi de sağlıklı olacak demişti. Bu da herhalde bu söylemiş olduğunuz konudan kaynaklanıyor. Bunu da altını bir çizelim isterseniz.
Kesinlikle emzirme süreci aslında şöyle, tabii ki doğrudur yanlıştır tartışılır ama bu dediğiniz nedenden dolayı şu an Amerika'da böyle bir trend var. Bebek kendi emzirmeyi bırakana kadar emzirelim gibi bir trend var. Hani çok doğru mu onu bilmiyorum ben. Ama en az hani 1,5-2 yıl kadar bebek emzirmek annenin kendi sağlığını, özellikle ilerleyen slaytlarda bakacağız. Emziren annelerin eklem, kemik ve otoimmün hastalıklara yakalanma riski hiç bebek emzirmeyen kadınlara göre daha düşük.
Var.
Bu da laktoferinle bağdaştırılıyor aslında.
Evet, devam.